Arkadaşlar ben Enes. Bugün sizlerle Papers, Please'in üçüncü bölümündeyiz. Neyse başlayalım. Kasım yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen iki. Müfettiş denetlemede kolaylık sağlaması için kırmızı bir arama sistemi eklendi. Geçen günkü bombalama için Koleçyalı teröristlerden şüpheleniliyor. Girişlerini onaylamadan önce bütün Koleçyalıları arayın. Yaşasın Arstotzka. Daha fazla seçenek için kural uyuşmayan bilgiler kural kitabında ilgili açıklamayla ilişkilendirilir. Tespit edilen silah veya kaçak eşyayı kural kitabındaki ilgili açıklamaya ilişkilendir. Tamam işte aynı şey sayılmış. Temel kurallar. Silah edeceğim. Tamam bunlar gelmiş. Evraklar öten bayan. Geçen ziyaret edecekmiş. Ne kadar süre geçecek? üç ay tamam. bin dokuz yüz seksen iki tamam. Numara da aynı. Natalia, Natalia, Magno, Magno tamam. Bunlar artık işimiz kalmadı. Şimdi kız evet. Resmin de böyle. Şimdi Koleçyalı. Bölge haritası. Koleçya. Batı Gres'inde doğru tamam. Onaylandı. Giriş yapabilirsiniz. Ne? Bütün Aa, Koleçyalı değil mi o? Ziyaret. otuz gün duracağım. Tamam. yüz on iki on dört. Tamam bu da doğru. Bu da doğru. Bu da doğru. Tamam. Bu Koleçyalı. Buna gel. Temel kurallar. Bütün Koleçyalar aranmalı. Arkasında. Oo, silah görmek sanma. Ne yapacağız şimdi? Ha, gözaltı. Evraklar lütfen. Giriş amacımız göç. Tamam. bin dokuz yüz seksen iki on iki on dokuz. Tamam, daha zamanı var. Numaralar da aynı. Alexander Catalan, Alexander Catalan ama Koleçyalı. Niye gelen herkes Koleçyalı? Arayalım bakalım.
Tamam, yokmuş bir şey. Koleçya'da yükücüsü var mı acaba? Bölge haritası. Koleçya. Dur, belki yanlış yazmıştır. Heh, tamam. Giriş yapabilirsiniz. Heh, sonunda Arsuskalı geldi. Siz erkek olduğunuz hiç... Siz erkeğe benzemiyorsunuz bayım. Arayalım. Tam alakalı değilmiş. Acaba bu nasıl bir erkek? Neyse, yetmiş sekiz kilo, evet. C M'yi nasıl bakıyoruz bilmiyorum, o yüzden böyle yapacağım direkt. Tamam. Doğum bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz altmış bir, sıfır üç on sekiz, sıfır üç on sekiz. Roberto Maschetti, Roberto Maschetti, Vasquillo. Şimdi bölge haritası Arstotzka. Tamam, da var. Neydi? Vasquillo var mı? Vasquillo, tamam, o da var. O zaman giriş yapabilirsiniz. Evraklar lütfen. Yabancının girişi de var. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse, burada bakalım. Geliş amacınız nedir? Buraya taşınacağım. Tamam, göç sayılır o da. Şşt, numaralar hiç aynı değil. Tamam. Ay, gözaltı o zaman seni de. Evraklar lütfen. Son kullanma tarihiniz geçmiş bayım. Kusura bakmayın. Sizi reddediyorum. Evraklar lütfen. Ziyaret ne kadar süreli? altmış gün. Tamam, iki ay zaten. Numaralar aynı. İsim Şadi Safeti. Şadi Safeti. Tamam. Ha, Koleçyalısın sen.
Bir de bir şey fark ettim. Burada gözlerine bak, burada burada gözlerine bak. Neyse. O nedir ya, orada saklamış. Sanki görmüyoruz. Rüşveti ne yapayım? Ben kendi işimi yap- yaparım. Sıradaki Koleçyalı bu da. Bomba mı? Bence bomba o. Bu da nasıl görebildim diyor ya. Hadi dışarı. Evraklar lütfen bayım. on dört gün tamam. Numara da aynı. Martina Ralmatov tamam işte doğru. Antakya'da Goleran var mı? Tamam, bu da doğru. Giriş yapabilirsiniz o zaman. Yiyecek var tamam. Yemek de yesinler. Isınsınlar da. Uykuya gidelim. yirmi para da artmış. Koleçyaların temel dosyasında problem var. Bla bla işte. Şimdi Kasım otuza geldik. Müfettiş Koleçyalardan resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diplomat zirve toplantısı için giriş yapacak. Koleçyalara uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Devamı. Diplomatlar, diplomatların geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir. Güncellenen belgeler için kural kitabına göz atın. Yaşasın Arstotzka. Tamam da işte. Evraklar. Heh, geldi bile diplomatımız. Tamam. Augustan, Birleşik Federasyon, Arstotzka. İsimler de aynı. Tamam, bu doğruymuş. Şimdi şeyine bakalım. Bölge haritası. Nerede? Koleçya. Ve dört de var. Tamam, onaylandı, o zaman giriş yapabilirsiniz.
Evraklar lütfen. Girişim göç. Ama son kullanma tarihi geçmiş pasaportu. Heh, yine mi sen mi geldin? Neyse evraklarını ver. Bu nedir Allah rızası için ya? Temel kuranlar. Yabancıların giriş iznine ihtiyacı var. Sen böyle gidişle gelemeyeceksin. Bir daha sakın buraya gelme. Hadi alıp da gel. Lütfen bu sefer doğru düzgün evraklarla gel. Neyse evraklar. Aktarmalı yolcu. Ne kadar süreyle? Yalnızca iki hafta sürecekmiş. Tamam. Ee, Hans. Tamam, bu da doğru. Erkeksin. Obris. Obristan. Geçebilirsin. O sakal iyi durmuş orada. Bu kim? Maske takıyor. Evraklar lütfen, düzen bekliyor. Çormandres. Neyse ben işime bakarım. Çormandres kimmiş? Geliş amacım gibi ziyaret edeceğim. Ne kadar süreyle? Birkaç ay duracağım. Tamam. Numara da aynı. Galen. İsimler aynı değil. Galenki ile Galen Wilson arasında çok fark var. Benim iki ismim var. Yok, başka benden bir ismin yok. Niye yalan atıyorsun? Göz altına alacağım seni. Yok, alamıyormuş. Reddedildi o zaman. Geçemem. Numara da aynı. Ha, tamam, bu da aynı. Siz erkeğe hiç benzemiyorsunuz. İnşallah bu da erkek değildir.
Nasıl arakladı? Ha, böyleymiş. Ve de altına. Ayakları ver lütfen. Geçiş, geçiş yapacağım dediniz siz. Böyle bir şey olur mu ya? Niye söylüyorsun? Tabii ki sonra değiştirecek. Neyse. Ee, görmece, görmece. Antrek. Tamam, girebilirsiniz. yetmiş bir kilosun yüz yetmiş iki. Tamam, bin dokuz yüz kırk sekiz sıfır. Ben korman direksin dur. Hmm. Neyse, Octavia. Şimdi bakalım Arstotzka Paradis'de var. Peki bu var mı? O zaman girebilirsiniz. Hatta iki kere basacağım size. İsminiz yazıyor orada. Bir de isminin üstüne koyayım. Tamam, oldu. Giriş yapabilirsiniz. Abi o tip ne ya, neyse. on dört bin. Tamam. Doğru. bin dokuz yüz seksen iki tamam. Ne tamam. Andres Cardona, Andres Cardona. Al şunu artık. Şimdi Republia'danmış bu. Bölge haritası Republia. Tamam, siz de giriş yapabilirsiniz. Size bir kere basacağım. Giriş amacı nedir? Ülkeden geçiş yapacağım. Geçiş. Bakalım. Heh, böyle konuş işte. Tamam, değiştirdi. Tamam, her şey doğru mu? Evet, doğru. Şimdi Obristan'danmış bu. Tamam, giriş yapabilirsiniz.
Geçiş yapacakmış. Ne kadar süreyle? Aha bitti galiba. Neyse çabucak geçireyim şunu da. Tamam. Antekria'danmış. Bölge haritası. Antekria. Yapılan şey yanlış yazılmış. Anlamadım mı? Göz altına. Bugün de iyi geçti. Kabin güzel tap tuşu damga barı açılır. Damga galiba yani bu da açıyoruz, onaylandı, reddedildi galiba. Yapsam mı tab tuşuyla acaba? Yapayım. Daha kolaylık sağlar. Şimdi Aralık bire geldik. Burada bekliyor bu. İlk galiba bu gelecek. Neyse. Müfettiş Bilgi Bakanlığı'ndan bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağına söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemel bir ziyarete hazır olursun Arsuska. Bu olmasın o. Neyse geç. Harbiden de o geliyor. Memnun oldum. Aynen hepimiz yetince para verirler bence. Hı, evet, ne kadar güzel o kadar para. Bu bir şey. Oo sağ ol. Çok güzel bir anlaşma. Yani iki kişi gözaltıma aldığınızda beş kredi verecek. Yani beş para verecek. Tamam, zaman gitmedi, sorun yok. Sıradaki. Evrakları var lütfen. Su köyde var mıydı yoksa? Aynen yoktu. Seyredeyim seni. Aa yok, gözaltı. Niye buna bastıysam artık tab tuşu varken. İlk gözaltımızı yaptık. Evraklar ver lütfen. Diplomatmış. Antakya'dan gelmiş. Evet. Mağdur. Rihanna işte bir şey bir şey. Tamam, o da doğru.
Şimdi şu bölge haritası. Antakya. S T Marmara var mı? Bunun aynı anda giriş yapabilirsiniz. Şu ağacının verdiği şeyi anlamadım. Galiba dedikleri ağacın o olmasın. Yani Korman direkt olmasın. Bir gün onları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediliyorum. Bir iki bakandan geliyormuş gibi davranıyor ama yalan söylüyor. Eğer belge falan isterse bunları verirsin. Karıştırma sakın. Evraklar lütfen. Aynen süresi dolmuş bunun. Tam şuraya bir reddedildi, bir de tam burasına bir reddedildi koyacağım. Tamam. Git gözüm görmesin seni. Yine sen mi geldin? Yok o değilmiş. Aynen ona hiç benzemiyor. Ay. Ha yok, doğru doğru. Bu da Daniel Jacob Orbistan. Onaylandı, giriş yapabilirsiniz. Evraklar. Tamam al bunu git. Sahteyi verdim. Çaktırmayın. Ee, ne kadar sürede? Bu parayı buraya koyayım. Yalnızca iki hafta duracakmış. Tamam. Da giremezsiniz. Belki şuna basın. Evraklar lütfen. Bir şey anlamış değilim. İki, kere, iki tane mi dress korumam var?
Hemen oku mesleği geriye. Arstotzka yozlaşmış liderlerin zehirlediği büyük bir ülke. Savaş bu, bu hükümeti açgözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendin de görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Ezet yıldızının düzenini. Neyse ben şimdi döneyim. altmış altmış kilo, bin dokuz yüz kilo. Onaylandı, giriş yapabilirsiniz. Şunları şöyle koyayım da karışmasın sonra. Temel kurallar. Yap. Giriş izninizi nasıl? Ha pardon pardon pardon. Arstotzka'ya gidelim. Kaçma gerek yok. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse girin hadi, izin veriyorum. Tamam, uyarı da vermedi. Ziyaret. Ne kadar süreyle? İlk önce bunlar yanlış. Heh, beş kredi cepte. İki gözaltına aldık. Bu iş size benzemiyor. Alın parmak izinizi. Tamam doğru. İnşallah doğru yani inşallah öyle yapıyormuşuzdur. Neyse. Ana diyor. Tamam geniş duran. Bölge haritası Arstotzka. Genistura var mı? Genistura var. Paradis'te de var. Onaylandı o zaman. Evrakları ver lütfen. Kilomuz farklı. Kilosu farklıysa kesin bir silah taşıyordur bu ya da başka bir şey. Yani otomatik genel olması lazım.
Ne demiştim? üç kişiyi gözaltına aldık. on kere de bahşiş vardı zaten. Birikimler yirmi. Tamam, rüşvet vardı bu. Neyse arkadaşlar, bugün bu bölümün burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz, eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.